E-ticarete girmemiz lazım. Bizim bir arkadaş Çin'den mal getiriyor ve şimdi Ferrari'si var. Bu işe nasıl gireceğiz? N on bir mi, Instagram mı? Böylesi zor zamanlarda siz de herkes gibi e-ticarete girmek istiyor fakat ne yapacağınızı bilmiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda size e-ticarete girmek için neler yapabileceğinizden bahsedeceğim. Merhaba, ben Oytun Yalçın. yirmi iki yıldır web sitesi yapıyorum ve bu kanalda web sitesi kurmak, geliştirmek ve satış yapmakla ilgili video çekmeye devam ediyorum. Eğer ilginizi çekerse abone olup diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. E-ticaret diye bir şey varmış, herkes web sayfası açıp parayı kuruyormuş. Biz de yapmak istiyoruz, nasıl yaparız, bilgin var mı? İşim web sitesi yapmak olduğu için pek çok insan bana bu soruyu soruyor. Bana bu soru sorulduğunda birlikte veya ayrı ayrı yapabilecekleri üç farklı çözüm olduğunu söylüyorum. Bu videoda size bunların hepsinden bahsedeceğim. Ancak en çok odaklandığımız yer kendi web sayfanızı açıp satış yapmak olacak. Ayrıca videonun sonunda Instagram'dan gelen soruları cevapladığım bir soru cevap bölümü de var. Hadi başlayalım. Birincisi ve en kolayı N on bir, Letgo, sahibinden, Hepsiburada gibi yerlere abone olup ürünlerinizi oradan satmak. Bu platformlara her gün yüz binlerce belki milyonlarca insan zaten girip çıkıyor. Tabi bu kadar popüler olunca böyle yerlerin komisyon oranları da artmış oluyor. Tıpkı kalabalık bir caddedeki dükkanların kira bedelinin yüksek olması gibi bir şey bu. İkincisi ve nispeten birazcık daha zor olan kısım Instagram veya Facebook gibi yerlerde hesap açıp ürünlerinizi tanıtmak. Fakat Instagram gibi yerlerde geniş bir kitleye ulaşmak için epey çalışmanız gerekiyor. Bunu herkes bilir. Ama bu cesaretinizi kırmasın. Bunu yapıp başarılı olan çok fazla insan tanıyorum. Gelelim üçüncüsü ve en zorlusu olan kendi e-ticaret sitenizi kurmaya. Bunun zorluğu siteyi kurmaktan değil, siteyi işletmek ve insan çekmenin zorluğundan kaynaklanıyor. Kendi sitenizde e-ticaret yapmanın da iki farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi Ideasoft, Ticimax gibi yerlerden hazır e-ticaret paketi almak. Diğeri ise bir profesyonelle çalışıp kendi e-ticaret sitenizi yaptırmak. Her ikisinin de artısı ve eksisi var. Ben bunları anlattıktan sonra insanların tepkisi genellikle şöyle oluyor. Tamam, kendi sitemizi açalım, sağa sola komisyon vermeyelim, her yılda para ödemeyelim. Peki bunu kaça yaptırırız? Burada işler karışıyor. Birisine yaptırmanın sabit bir fiyatı yok. Bir e-ticaret sitesini iki yüz elli üç yüz T L'ye kendiniz kurabilirsiniz. iki ya da üç bin T L'ye acemi birisine yaptırabilirsiniz. Ya da on bin yirmi bin harcayıp işi bu olan profesyonel birisiyle çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin ihtiyaçlarınıza ve işi yaptırdığınız kişinin kabiliyetlerine bağlı bir şey. Site yaptırmak teoride bir haftadan kısa sürse de sağlıklı bir işi bir aydan kısa sürede yaptırmak ileride sakatlıklara sebep olabiliyor. Neyse, site kuruldu. Peki şimdi ne yapacaksınız? Sırada e-ticaret yapmak için üstlenmeniz gereken yasal sorumluluklarınızı yerine getirme zamanı. Bir kere sitenizde mesafe satış sözleşmesi, iade politikası, teslimat politikası, gizlilik ve güvenlik gibi bazı yasal metinlerin olması gerekiyor. Çoğunlukla buna dikkat etmiyorsunuz ve aman ne olacak bir yerden kopyala yapıştır yaparız diyorsunuz. Ben baştan söyleyeyim de sonradan şapa oturmayın. Tabi sonra sıra geliyor sanal pos almaya. Sanal pos başvurunuzda az önce söylediklerimin hepsinin sitenizde olması gerektiği gibi ekstra da birkaç tane ürün girmeniz gerekiyor. Sanal pos almak için her bankayla tek tek anlaşmak yerine benim tavsiyem iyzico gibi yerde çalışmanız. Hem kredi kartı güvenliği hem sahtecilik koruması falan da olduğu için işinizi epey kolaylaştırıyor aslında. Çünkü bunlar sizin tek başınıza pek kolay yapamayacağınız şeyler. Hem zaten bu birkaç gün süren kolay bir süreç.
Hadi geçmiş olsun. Sitenizi kurdunuz, kredi kartı onayınızı aldınız ve hazırsınız. Sitenizin yönetim panelini açıp beklemeye başladınız. Gelsin paralar. Bir saat geçti, tık yok. üç saat geçti, siteye sizden başka giren olmamış. Uyudunuz, uyandınız, bir heves hemen panelinize baktınız. Hala tek bir satış bile yok. Hafta geçti, siteye belki iki üç kişi girmiştir. Hala bir kuruş kazanmadınız. Peki nerede yanlış yaptınız? Aslında hiçbir yanlış yapmadınız. Fakat tek kabahatiniz ben site açayım da onlar zaten gelir demek oldu. İnternette milyonlarca web sayfası var. Kim sizin sitenizi nereden bulacak, neye girecek? Bu gerçekle bir anda yüzleşip işi gücü bırakmanızı tavsiye etmiyorum tabii ki. Sırada insanlara ulaşmak var. Bu tabii tek başına bir video konusu olacak ama ben basitçe size bunları nasıl yapacağınızı anlatmaya çalışacağım. Tahmin edersiniz ki size reklam vermeniz gerektiğini söyleyeceğim. Reklam vermenin bir sürü yolu var. Benim tavsiyem en basit olan Google ve Facebook reklamlarını kullanmak. Facebook reklamlarıyla Instagram'a da reklam verebilirsiniz zaten. Google ve Facebook reklamlarını birbirinden ayıran çok önemli bir nokta var. Bunlardan bir tanesinde verdiğiniz reklamlar doğrudan o konuya odaklanmış bir kişiye gösterilirken diğerinde o işle ilgisi olan fakat o an o işi yapmayan insanlara da gösterirsiniz. Google'a verdiğimiz reklamlar genellikle arama sonuçlarında görüntülenir. Yani sattığın şey bir takım formasıysa reklamınız o an bir takım forması arayan insanlara gösterilir. Facebook'ta ise takım forması reklamınız genel olarak futbolla ilgilendiği için takım forması alma ihtimali olan insanlara gösterilir. Reklamı gören kişi o sırada başka bir şey yapıyor olabilir, birisini stalklayabilir, yorum yapıyor olabilir. Yani o sırada amacı takım forması almak değilse de bir şekilde o forma reklamını görür. Verdiğim örnekte Google ve Facebook reklamlarının temel farkını anlatabildiğimi düşünüyorum. Tabii her şeye reklam vermekle de bitmiyor. Sizden alışveriş yapan kişileri memnun etmek, mümkünse defalarca alışveriş yapabilmesini sağlamak gerekiyor. Kargonuzun hızlı, mümkünse ücretsiz olması da gerekir. Bunun için bir kargo firmasıyla anlaşmayı deneyebilirsiniz. Ayrıca bazı müşterilerinizin güvenini kazanana kadar kapıda ödeme seçeneği de sunmanız gerekebilir. Tabii işlerin bir de yasal tarafı var. Tabii ki şirket olmanız gerekiyor. E bizim bir arkadaş açtığı şirketi yok, bir sürü de para kazanıyor diyebilirsiniz. Yasalara göre kırmızı ışıkta geçmek de yasak ama bunu yapanlar var. Bir de işler iyi giderse sürekli olarak irsaliye ve fatura düzenlemeniz gerekecek. Faturalarınız irsaliye ise ne kadar güzel. Fakat günde yüz tane sipariş aldığınızı düşünsenize. yüz satışa her gün yüz fatura düzenlemek de dert. En iyisi e-arşiv ya da e-faturaya geçmek. Böylece kağıt masrafınız da düşecektir. Evet, bana e-ticaretle ilgili sorular gelince üç aşağı beş yukarı bunlardan bahsediyorum. Şimdi Instagram'da bana sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. En sık sorulan acayip soru, ürünleri nereden bulabilirim? Oturduğunuz yerden bulamazsınız. Çıkın toptancıları gezin. Acayip ürünler görebilirsiniz. Siteme nasıl trafik çekerim? Eğer ünlü arkadaşlarınız yoksa Google ve Facebook reklamlarını denemekte fayda var. Amazon'da nasıl satış yaparım? Amazon, N on bir, Hepsiburada gibi sitelerin ortak noktası hepsinin bir pazar yeri olması. Amazon'un web sayfasında bölüm var. Oradaki linke tıklayıp nasıl satış yapacağınızı öğrenebilirsiniz. WordPress ve WooCommerce'te e-ticaret sitesi kurulur mu? Kurulur. Hem de çok güzel kurulur. Ucuzdur ve temiz çalışır. Sıkıntı yaşar mısınız? Düzgün yapan birisiyle çalışmışsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu yüzden yeğeninizin bu işlerden anlayan bir arkadaşla değil de bir profesyonel çalışmanıza fayda var. Siteyi kurduktan sonra ne kadar zamanda para kazanırım? Belki yarın, belki yarından da yakın. Ne bileyim, belki ürünü süper bir şeydir ve herkes hemen satın almak ister. Ya da hiç alakası yoktur, çok kötü bir şeydir, kimse almak istemez. Bu konuya bir cevap veremeyiz. Banka süreçleri nasıl oluyor? Bu konu hakkında ayrı video çekmek gerekir. Çok uzun, çok detaylı bir konu ancak basitçe biraz bahsedeyim. Siz basitçe bankaya ben e-ticaret sitesi yapacağım, bana sanal post ver diyorsunuz. O da gelip sitenize bakıyor. Gerçek anlamda gelip sitenize bakıyorlar hakikaten. Bankaların belli kriterleri var ve adım adım bunların üzerinden geçiyorlar.
Ancak son karar bir insana kaldığı için sitenizi beğenmezse hayır diyebilir. Eğer onay alırsanız size bir dokümantasyon veriliyor. Dokümantasyonu okuyarak web sayfanızın sanal posta olan entegrasyonu sizin yapmanız gerekiyor. Siz bunu yaptıktan sonra test ediyorsunuz. Onlar gelip bakıyor. Her şey tamamsa işe başlayabiliyorsunuz. Bunu her banka için tek tek yapmak yerine iyzico gibi bir yerden anlaşmanızı tavsiye ederim. Hangi yazılımı kullanmalıyız? Ne kullanırsanız kullanın. İsterseniz T J Maxx, Ideasoft gibi yerlerden hazır paketler alın. İsterseniz birisine WordPress ve WooCommerce site yaptırın. Dilerseniz OpenCart veya Magento kullanın. Kargo şirketleri nasıl anlaşılır? Detaylar her firmaya göre fark gösterse de üç aşağı beş yukarı adamlara günlük hacminizi vermeniz gerekiyor. Onlar çalışıp size fiyat veriyor. Siz yeter ki her gün kargo gönderecek kadar başarılı olun. Öyle olduğunuzda zaten onlar size gelmeye başlıyor. Evet, e-ticaretle ilgili bana sorulan sorulara verdiğim cevapları bir araya getirdiğim videonun sonuna geldik. Aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz veya Instagram'dan beni takip edip mesaj atabilirsiniz. Bu kanalda site kurmak, geliştirmek ve satış yapmakla ilgili video çekmeye devam edeceğim. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğenip abone olursanız beni sevindirirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal, evde kal.